Ama Avrupa'da yine gözler kör, kulaklar sağır. Destek bir yana bu çabaya tepki gösteriyorlar. A millilerimizin dün gece Fransa'da yaptığı maça bile bu tavır damga vurdu. Fransızlar futbolcularımızın golden sonra verdiği asker selamını ekrana getirmedi. O selamı sansürledi.
Bu anları hayli duygulandırdı.
Şimdi Fransızlar asker selamı veren kendi futbolcularını çabuk unutmuşlar. Tam da Avrupa standartlarında bir çifte standart. Tabii bu arada unutmayalım ki dünyanın en kısa dört kitabının İngiliz mutfağı, Alman mizahı, Amerikan tarihi ve Fransız savaş kahramanlıklarını anlatan kitaplar olduğu söyleniyor. Dolayısıyla Fransızların kahraman asker selamını anlamaması ya da görmek istememesi şaşırtıcı olmaz.
Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir.